Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra. Tilke ayatul kitabil hakim. Elif. İnşallah Kur'an'ın Er-Rahman Allemel Kur'an. Rahman Kur'an'ı öğretti. Kime öğretti? Elif, Ahmet. Kur'an'daki tam karşılığı Ahmet Peygamber'e. Lam. İnşallah ki El kitabı, ona Tevrat'ı, İncil'i, El kitabı, El kitabı öğretecek dediği <laughs> kitap hangisi? Elbette ki El Hakem, Kur'an'ın kendisi ve hikmeti öğretecek. O ayet İsa'nın tekrardan gelip Allah'ın takdiriyle hangi bilgi üzere geleceğinde müjdeliyor. Ra, inşallah e, ikincisi, e, birincisi Ahmet Peygamberle kurulan Raşid-i Hilafet, yani akıllıların diyarı. Akılsızlar inşallah buradan kaçıp gidecekler, kendilerine şer zannedecekler. Akıllılar dünyanın her yerinde toplanacaklar. E, Raşidan'da Elif, Lam, Ra, Raşid, e, Kur'an'ın doğrudan el kitabının iki muhatabı. E, işte bunlar hikmetli kitabın ayetleridir. Kitabın hikmetli ayetleridir. Eğer ki anlıyorsanız bu hikmet işte açılıyor. İnsanlar içerisinde şaşıl, şaşılacak bir şey mi oldu? Yani bu bir şaşılacak bir şey mi? Vahyedişimiz bir adama, onlardan bir adama vahyedişimiz ki insanlar uyar ve iman edenler müjdele, şüphesiz onlara yüksek Rableri katında yüksek makamlar var. İman edenleri müjdele, Rableri katında yüksek makam onlar içindir diye insanlar içerisinde bir adama yol göstermemiz, öğretmemiz bunu, bu tuhaf bir şey mi? Diyor ki inkar edenler şüphesiz bu apaçık bir sihirdir. Bu saçmalıktır, bu bir oyundur demeye başladılar. Şüphesiz Allah o ki gökleri ve yeri altı günde yarattı. Yani altı dönem, altı bin yıla denk gelir insan sayı şeyle saydıklarıyla arşın üzerine istifade etti. İşi, her işi düzenler. Bir şefaat yoktur. Onun izi sonrası işte, işte bu Rabbiniz Allah'tır. Ona dönün, ona kulluk edin. Öğüt almaz mısınız İsa Mesih? Ah, kapanmamış. Öğüt almaz mısınız gerçekten? Ee, elhamdülillah Rabbil Alemin. Göklerin yerin hakim Allah'a övgüler olsun. Bu zaten olan bir şey. Ee, dönüşünüz onadır. Hepinizin dönüşü onadır. Onun Allah'ın vaadi haktır. Ee, Allah'ın vaadi haktır. Ee, şüphe yok ki önce yaratır mahlukat, sonra onu geri çevirir. İman edip e, O kimseler mükafatını vermek için, iman edip salih amel işleyenlere adaletle mükafatını vermek için e, önce yaratır, sonra onu tekrar tekrar eder ki böylece iman edip de doğru iş yapanların yaptıkları boşa gitmesin. İnkar edenler onlara da kaynar sudan bir içecek ver ve elin bir azap inkar etmelerinden, nankörlük etmelerinden dolayı. Ya bu sabah dahi daha nice zamandır ağzını açıp böyle e, gülen, kahkaha atan, alaya alan, cibiliyet mahrum bir tip e, var. Bu sabah bile işte sosyal medya mehdisi yazmış cehaletinden. Ona da dedim yani siz burada geziyorsunuz sözde Müslümanlar. İşte gü- güya bir de müvahhid kılığına giriyor e, akıl yoksunları. E, Allah bu nimeti niye yarattı? Tabii ki de işte bu zamana yardımcı olsun diye. Bu kadar bildiğimiz insanlık tarihinde bu bu nimet niye bu zamana denk geldi? İşte firavunlar, tağutlar her yeri kuşa, ele geçirdiğini zannettiğinde Allah bunların hiç anlamadığı yerde gözler önünde işini çıkarsın, hazırlığını yaptırsın ve vakit geldiğinde üzerinde yürümesi gereken her e, temiz kalpli yürüsün. Arka tarafta ne kadar insan, ne kadar temiz kalpli faydalanıyor. Sizin o kıt aklınız tabii ki almaz. Bu hem konuştuğun sohbet kayıt altına olması doğrudan birebir konuşmaktan belki kaç kat iyidir. Allah bilir. Kıyamete kadar inşallah böylece faydalanması gereken herkes faydalanır. Şimdi bu ahmak denir bunlar. Akıllarını kullanmamış nankörler. Bu nankörler Allah'ın verdiği nimeti şükredip değerini bileceğine nankörlükle karşılık veriyor. Alaya alıyorlar. Nankörlere nankörlük etmeyin yani. Allah'ın size verdiği nimeti niye nankörlük ediyorsunuz? Değerini bilin, hamd edin, daha güzeline kavuşun. O nankörlüklerinden dolayı Allah diyor onlara elin bir azap tattıracağız. O ki güneşi size bir ışık kaynağı, subhanallah, bir ışık kaynağı e, ve nur, ayı da bir nur yaptı. Menziller belirledi, belirledi bilmeniz için, sayısını, yılların sayısını ve hesabını bilmeniz için. Subhanallah, Allah matematiği, insanın bir hesap, bir kitap, bir çizgi üzerinde dosdoğru istikameti takip etmesi gerektiğini şurada işte her şeyi hesapla yapın demesinin, e, hesapla yapalım diye bize işte yıldızları, ayı, yeryüzünde çeşitli alametleri yap, yaratması, yani bugün kendini işte e, Allah'ın öğretmesiyle hesap kitap işlerinde işte teknolojide ilerleyen, e, bunu da inkar sebebi zanneden nankörlere eğer anlayacak olsalar bu çok ibretlik bir e, ayetlerden. Çünkü her şeyi hesapla yapın. Sizin için hayırlı olan bu, doğru olan bu, aklınızı bunu bu şekilde dahi kullanırsınız. Daha iyi imkanlara bu şekilde kavuşursunuz diye bize öğrettiği gibi yeri göğü içindekileri buna göre düzenlemesi Rabbin gerçekten e, çok büyük bilgi, hikmet, yücelik e, sıfatının gereğidir.
E, yaratmadı Allah bunu. E, hak dışında yaratmış değil. Bunları hak dışında, hakikat dışında uzunca ayetleri bilen, anlayan, anlamaya niyeti olanlar için Allah ayetleri işte uzunca detay, detaylı bir şekilde açıklıyor. Şüphesiz gecenin ve gündüzün ard arda gelişinde ve Allah'ın göklerde ve yerde yarattığı şeylerde korkup sakınacak, e, ibret alacak, öğüt alacak toplumları için apaçık öğüt vardır. Şüphesiz ümidi olmayan, e, bize kavuşma ümidi olmayan ve dünya hayatı razı olan ve huzur bulan onunla, onlar ayetlerimizden gafil kimselerdir. Yani bu dünya hayatına dalmış, e, buradan huzur buluyor. E, işte bunlar dünya hayatına gafil kimseler. E, yani dünya hayatına razı olanlar, gaflet içerisinde yüzen kişiler kendileri. İşte onlar varacakları ateştir. Kazanmış olduklarından dolayı. Yani Allah'ın yolunda nurla dosdoğru tertemiz yola gideceğine dünyayı Allah'ın emrinin, nurunun, buyruğunun önüne koyuyor. Şüphesiz iman edip salih işler yapanlar, Rableri onları imanlarıyla, imanlarından dolayı imanlarıyla beraber doğru yola, dosdoğruya kavuşturur. Altlarından nehirler akar, naim cennetlerine ulaştırır inşallah. Onların duaları orada seni tenzih eder ey Allah'ım. Bütün eksikliklerden. Ee, onların temennileri orada şeyleri artık e, halleri, e, sözleri e, selamdır. E, yani hiçbir kötü söz yoktur. Hep esenlik, güzellik, rahmet, nur Allah'ın onları da bahşetmesiyle onların sözlerinde, e, üzerlerinde görünür. Duaların sonu hamd alemlerin Rabbi Allah'adır. Artık son duaları gerçekten hamd, övgü Allah'a ait olduğunu kesin bir şekilde anladık derler. Kendinize kıymayın. Andolsun ki size bir Resul geldi kendinizden. İnşallah Allah'ın takdiriyle üstün gelecek, sözleriyle, istikametiyle e, galip gelecek, fetih üzere inşallah e, geldim. Sıkıntıya düştüğünüz şey e, üzerine düşkündür. E, üzerinize o şey, sıkıntıya düştüğünüz o şey düşkündür. Üzerinize ve müminlere üzerine şefkatli ve merhametlidir. Acıması, şefkatli müminlere çoktur ve üzerinize çokça düşkündür. Çokça düşüyor üzerinize. Kendinize kıymayın. Doğruyu bulun. E, istikametinizi bulun. Eğer yüz çevirirlerse de ki bana Allah yeter. O da işte Allah, her şeyi kuşatan tek kudret, mutlak galip Allah yeter. Onun dışında ilah olmaz. Fe in tevellev fekul hasbiyallah la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Ona güvenip dayandım. O büyük arşın sahibidir. Kendine bir halt zannedip inkara, işte tehdide, carta curta yol başvuranlar bana felahlığın sahibi. Ona yöneldiğimde Cevaplarımı bahşeden, e, bana yüreği, içimi dışımı ferahlatan, imkanlarımı, ihtiyacım olan imkanları veren, yediren, içiren, hastalığında şifa veren, göklerin ve yerin hakim, her şeyi bir düzenle, nizamla belirleyen Rabbim yeter. Eğer kendinize kıymazsanız, düşünürseniz bu size gelenin ancak hayrınıza olduğunu anlarsınız. Allah göklerin yerin hakimidir, tek ilahtır, mutlak galiptir. Eğer ki aklediyorsanız kendi hayrınıza size gelmiş en büyük iyiliği tutup da kötülükle değiştirmez, kendi aleyhinize koşturmazsınız. Vakit zannettiğiniz gibi geniş değil. Yani yarına bırakma. Allah'ın selamı gönder- bütün gönderilen ve onlara en güzel şekilde tabi olmaya çalışan yiğitlerin üzerine olsun. Hazreti Ali yarına bırakma. Olur ki yarın olur da sen olmazsın. Yani bugün e, senin bir şey fark ettiysen tabi olmaman, yani zamanı kazanmayı reddetmen ve kendine nasıl bir ihanet ettiğini bilmemendir. Allah doğruları açsın. İsa Mesih gerçekten aranızda. Haydi Allah'a koş. Hüküm Allah'ındır. Muhammed Resulullah.